Amerika'dan ardı ardına olumlu haber akışları geliyor. Kurumsal yatırımcıların kriptoya girişi için gerekli altyapı hazırlanıyor. Önümüzdeki süreçte kripto paralarda çılgın yükselişler göreceğiz. Ama bu hafta kripto paralar neden düşüyor? İstihdam sürprizi ve tarifeler piyasanın tonunu bozdu. Ancak önümüzdeki tablo kısa vadede duygusal satış, orta vadede ise yapısal rüzgardan bahsediyor. Yeni videoya hoş geldiniz.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Temmuz ayı A B D tarım dışı istihdam verisi beklentinin altında gelerek ekonominin hız kestiği algısını alevlendirdi. Haftanın son günü gelen N F P verisi yetmiş üç bin gerçekleşirken işsizlik oranı ise yüzde dört nokta ikiye yükseldi. Bundan daha da ilginci ise geçmiş istihdam verilerinin revize edilerek düşürülmesi oldu. İstihdam verilerindeki tablo büyüme soğuyor mesajını güçlendirmiş durumda. Bu da A B D hisse senetlerinde ve kripto paralarda satış dalgasını başlatmış oldu. Buna karşın kötü gelen istihdam verileri Eylül'de faiz indirimi ihtimalini arttırmış olsa da yatırımcılar resesyon korkusuyla altın tarafına geçti ve böylece altın haftayı yükselişle kapattı. A B D Başkanı Trump'ın yüzde on ile yüzde kırk bir bandında genişletilmiş gümrük vergileri çok sayıda ülkeyi kapsayacak şekilde önümüzdeki haftalarda devreye girecek. Bu tarifeler küresel tedarik zinciri üzerinde fiyat baskısı yaratma potansiyeli taşıyor. Piyasalarsa bu resmi yavaş büyüme ve maliyet enflasyonu ekseninde değerlendiriyor. Yine bu da riskli varlıklardaki satışları alevlendiriyor. İstihdam verileri büyümenin yavaşladığını hafiften fısıldamaya başladı. E tarifeler enflasyon ve belirsizliği yükseltiyor. İkisi birleşince de yatırımcıların riskli varlıkları satışı kaçınılmaz oluyor. Eylül ayında gelebilecek bir faiz indirimi bir denge unsuru olarak yorumlanabilir. Ama geçtiğimiz hafta gördüğümüz ilk dalga biraz duygusal, biraz da profesyonel cephede pozisyonlama ve kar alımı kaynaklı satışlardan gelmiş gibi görünüyor. Geçtiğimiz haftanın sonuna doğru spot Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinde de net çıkışlar gördük. Perşembe günü Fed'in faizleri sabit bırakmasıyla başlayan ilk düşüş hareketini demin de konuştuğumuz ve Cuma günü gelen kötü istihdam verileri tetikledi. A B D borsalarında başlayan satış dalgasına Bitcoin ve Ethereum E T F'leri de katılarak yatırımcılara kırmızı bir hafta kapanışı yaşattı. Cuma günü özellikle Bitcoin E T F'lerinde ciddi çıkışlar gerçekleşti. Türev piyasalarda tablo daha da netti. Fonlama oranları negatife döndü. Açık pozisyonlar gelen likidasyonlarla daha da daralmış oldu. Teknik desteklerin kırılmasıyla zincirleme trafik kazası havasında long pozisyon likidasyonları gördük. Yine bu da satışların daha da derinleşmesini tetikledi. Tüm bunlara karşın her şey o kadar da kötü gitmiyor. Washington cephesinde arka plan giderek daha kripto dostu bir zemine kayıyor. Geçtiğimiz hafta sizlere Genius Act'ten bahsetmiştim. Genius Act'in imzalanmasıyla Amerika'da federal stablecoin çerçevesi tam anlamıyla netleşmiş oldu. Rezerv kuralları, tüketici korumaları ve federal uyum hedefleri tam anlamıyla çizilmiş oldu. Bu yasa ödeme tarafında dolar destekli tokenların ana akımlaşmasına giden yolu açarken kripto bağlantılı hisselerde kısa vadeli bir iyimserlik yarattı. Aynı çizgide S E C de vites yükseltmiş durumda. Geçtiğimiz hafta Project Crypto adında bir proje duyuruldu. Bu proje menkul kıymet ve menkul kıymet dışı token ayrımını netleştirmeyi, tokenize menkul kıymetlerin piyasaya girişini kolaylaştırmayı ve borsa altyapısında on-chain geçişi teşvik etmeyi hedefliyor. Bu da benim de bir süredir bu kanalda bahsettiğim ve geleceğinden umutlu olduğum R W A trendinin başlamasını sağlayabilir. Orta vadede bu adımlar E T F akışları ve kurumsal katılım için yeni bir yapısal rüzgar demek. Politika zemini ilk kez eş zamanlı olarak Beyaz Saray, Kongre ve S E C üçlüsünde açılıyor. Kısa vadede makro türbülans görsek de orta vadede genel anlatı düzenleme ile gelen meşruiyet, ürün ve altyapı genişlemesi ve kurumsal akışların derinleşmesi olarak gözüküyor. Kısa vadede kripto hikayesini şöyle özetleyebiliriz. Makro başlıklar, politika ve E T F'lerdeki akışlar. Bununla birlikte tarifelerin başlangıç tarihi olan yedi Ağustos Perşembe günü ilk büyük tetikleyici olacak. Tarifelerin kapsamı ve istisna detayları tam olarak netleşirse piyasada ufak da olsa bir toparlanma görebiliriz. Yine önümüzdeki Perşembe günü gelecek haftalık işsizlik başvuruları geçtiğimiz hafta gelen Temmuz istihdam şokunun sürekliliğine dair en hızlı nabız yoklaması sunacak. Önümüzdeki hafta gelecek veride işsizlik başvurularındaki artış trendi teyit alırsa büyüme endişesi yeniden fiyatlanabilir ve kriptoda düşüşün derinleştiğini görebiliriz. Yine önümüzdeki hafta üç önemli göstergeyi takip ediyor olacağız. İlk olarak net E T F akışları. Girişler tekrar başlıyor mu yoksa çıkışlar derinleşiyor mu? Bu bize kriptodaki yön hakkında çok şey anlatacak. İkincisi türev piyasaların durumu. Long short rasyosu ne durumda? Açık pozisyon miktarı ne durumda? Ve düşüşler esnasında gelebilecek büyük likidasyonlar. Üçüncüsü ise dolar endeksi ve on yıllık tahvil getirileri. Dolar endeksi ve on yıllık tahvil getirilerinde tekrar bir gevşeme görürsek risk iştahında tekrar bir artış görebiliriz. Şimdi gelin isterseniz grafiklere geçelim ve teknik görünümleri birlikte inceleyelim. İlk olarak Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin tarafında konsolidasyon alanı geçtiğimiz hafta Perşembe ve Cuma günü Amerika tarafından gelen olumsuz haber akışlarıyla birlikte kırıldı ve bir alt destek olan yüz on bir bin dokuz yüz dolar civarlarına kadar bir düşüş gördük. Şu anda bu seviye oldukça önemli bir destek seviyesi. Zira bu seviye en son kırmış olduğumuz A T H seviyesiydi ve bu seviye kırıldıktan sonra yeni bir A T H seviyesi kaydettik. Dolayısıyla teknik görünüme baktığımızda şu anda bu seviyenin fiyatı tutmasını, en azından bu seviyeden yukarı yönlü kısa vadeli de olsa bir toparlanma sergilemesini bekleyebiliriz bu seviyeden itibaren. Elbette bu şu demek değil, hemen bu desteğe geldi hemen alalım, giriş yapalım, buradan zıplar anlamına gelmiyor. Fakat fiyat bu seviyeden sonra düşüş trendi yavaşlar ve yavaş yavaş yatay hareketlere bağlarsa artık o andan itibaren buradan yukarı yönlü bir hareketin başlamasını bekleyebiliriz. Ben kendim bir giriş yapacak olursam bunu her hafta içi YouTube'da katıl üyeleriyle günlük olarak paylaşıyorum zaten. Ama şu anda benim izlediğim önemli seviyede Bitcoin tarafında burası, onu söyleyeyim, önemli bir destek seviyesindeyiz. Ethereum tarafına geldiğimizde bildiğiniz gibi önceki videolarda sizlere burada üç bin altı yüz yetmiş bir dolarla dört bin dolar arasında bulunan önemli direnç alanından bahsetmiştim ve bu bölgenin bir konsolidasyon alanı yaratabileceğinden bahsetmiştik. Bakın burada bir konsolidasyon alanı oluştu. Aynı zamanda fiyat üç bin dokuz yüz kırk dolarlara kadar çıkıp dört bin dolar psikolojik direnç seviyesine çok yaklaştı ve ardından yine bu tarafta da geçtiğimiz hafta gelen olumsuz haber akışlarıyla birlikte konsolidasyon alanının aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. Bakın şunu söyleyeyim, Ethereum tarafında aşağısı biraz karanlık. Yani Bitcoin'in toparlayıp Ethereum'un da Bitcoin'in arkasına takılıp yukarı yönlü harekete başlamasını yeğlerim. Ama burada teknik görünüme baktığımızda aşağıda yaklaşık üç bin yüz dolarlara kadar bir boşluk olduğunu ve net güçlü bir destek seviyesi en azından günlük grafikten baktığımızda göremediğimizi söylemem gerekiyor. Fakat yine burada da bu video yayınlandıktan sonra pazar günü günlük kapanış gerçekleşene kadar tekrar bir toparlanma gerçekleşir ve konsolidasyon alanının içerisine dönersek bu bizim için önemli bir sinyal olacaktır. Ne o seviye? Yaklaşık üç bin beş yüz on altı dolar seviyeleri. Fiyat bu seviyenin üzerine tekrar tırmanır ve burada kalıcılık sağlarsak bunu olumlu bir sinyal olarak değerlendirebiliriz Ethereum tarafında. Total Market Cap tarafına geldiğimizde yine burada da bir A T H seviyesi kaydetmiştik ve şu anda bir önceki A T H seviyesinin altına inilmiş durumda. Bakın şöyle bir detay vereyim. Genellikle boğa piyasalarının başlangıç dönemlerinde bu tarz hareketleri görüyoruz. Bir direnç kırılıyor ve ardından tekrar aşağıya gelip insanların acaba bu gerçek bir boğa değil mi düşüncesini insanlara verdikten sonra ve yatırımcıları piyasanın dışına ittikten sonra tekrar yükseliş gerçekleştiğini geçmişte defalarca ben tecrübe ettim. Eminim aranızda eskiler varsa onlar da tecrübe etmiştir. Dolayısıyla Bitcoin ve Ethereum tarafında bir toparlanma gerçekleşir ve buradaki üç nokta altmış yedi trilyon dolar seviyesinin tekrar üzerine çıkarsak bunu ben açıkçası çok olumlu bir sinyal olarak değerlendireceğim ve toparlanmanın hızlanmasını bekleyeceğim. Yine bu tarafta da bakın bir destek seviyesi verecek olursak burada yaklaşık üç nokta kırk dokuz trilyon dolar seviyelerini bir destek seviyesi olarak belirleyebiliriz ve burada nasıl bir tepki vereceğini piyasanın gözlemleyebiliriz. Yine Bitcoin dominans tarafında da bir toparlanma var. Zira fark ediyorsunuzdur, altcoin'ler Ethereum Bitcoin'den daha şiddetli düşüyorlar. Bunun arkasındaki temel mantık da şu anda Bitcoin dominansın tekrar yükseliyor olması. Bakın şöyle düşünün, piyasa küçülüyor, yani total market cap düşüyor ama bununla birlikte Bitcoin dominans yükseliyor ve böyle dönemlerde altcoin'lerde daha şiddetli düşüşler görüyoruz. Hatırlarsanız bunun tam tersini sizlere anlatmıştım. Total market cap büyürse ve o sırada Bitcoin dominans küçülüyor olursa Bu bizim mega altcoin boğası dediğimiz döneme işaret ediyor. Burada da aslında tam tersi durumu var. Altcoin'ler şu anda bu görüntüden dolayı ciddi bir şekilde eziliyorlar. Son olarak kısaca Solana tarafına da bakalım. Şu anda Solana tarafında da çok önemli bir destek seviyesine gelmiş durumdayız. Açıkçası ben Solana'nın bu alandan tepki almasını bekliyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde yine katıl tarafında gün be gün güncellediğimiz analizlerde eğer bu seviyeden bir giriş yapmaya karar verirsem yine hafta içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama burada haftalık videoda söyleyebilirim. Şu anda önemli bir likidite alanındayız. Aynı zamanda dönüş formasyonları da oluşmaya başlamış durumda. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Solana tarafının da kısa vadeli de olsa güzel bir yükseliş tepkisi aldığını görebiliriz. Özetleyecek olursak bu haftanın öyküsü zayıf istihdam verisi büyüme endişesini, genişleyen tarifeler maliyet enflasyon baskısını arttırmış durumda. İkisi birlikte piyasalarda riskli varlıklardan kaçış yaratmış durumda. Kripto E T F'lerindeki net çıkışlar, negatif fonlama oranları ve azalan açık işlemler satışları büyütmüş durumda. Kısa vadede toparlanma için üç işaret arayabiliriz. E T F'lere yeniden net girişler, fonlamaların tekrar nötr ya da pozitife dönmesi ve açık işlemlerde sağlıklı bir artış. Bununla birlikte Perşembe günü gelecek olan işsizlik başvuruları verisinde soğumayla beraber Amerikan on yıllıklarında gevşeme. Bu şartlar sağlanırsa tekrar kaldığımız yerden partiye devam edebiliriz. Orta vadede ise resim kısa vadeden çok daha farklı. Regülasyon zemini güçleniyor. Kurumsal akışın derinleşmesi için altyapı hazır. O yüzden plan basit. Seviyeleri ve akışları doğru izleyip sinyalleri takip etmek. Kısa vadeli hikaye lehimize döndüğünde ise portföyü ölçeklemeye devam etmek. Hafta içi her gün kısa vadeli görüntüyü, riskleri ve fırsatları katıl üyeleriyle paylaşmaya devam ediyoruz. Siz de aramıza katılarak kısa vadeli fırsatları bizimle yakalayabilirsiniz. Şimdilik bu videoda konuşacaklarımız bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.